İstanbul Beyoğlu'nda yüz elli yıllık tarihi binadaki yıkım çalışmaları sırasında duvar çöktü. O sırada mola veren üç işçi ölümden döndü.
Bina, bina çökmüş, bina çökmüş, eski bina çökmüş. Altında kalanlar falan var, üç kişi.
İstanbul Beyoğlu'nda duvar çöktü, altında kalan işçiler ölümden döndü.
Çalışırken olmuş galiba. O tuğlaları söküyorlar zaten, kırmızı tuğlaları.
Beyoğlu'ndaki yüz elli yıllık Mustafa Bey apartmanında yaşandı olay. İkinci dereceden tarihi eser sayılan altı katlı binanın çatısında restorasyon çalışması yapılıyordu. İşçiler mola sırasında ikinci katta dinlenirken çatıdan kopan parça üzerlerine düştü.
Buranın sorumlusu sizsiniz.
Evet, doğru.
İnşaatın Mustafa Bey apartmanının.
Evet.
Tam olarak nasıl oldu olay? İşçiler dinlenirken mi duvar yıkıldı?
Dinlenirken, dinlenirken duvar yıkılmalıydı. Çatıda kalan ufak bir parça düşmüş karpuz yerlerken.
Güvenliği tedbiri, yani onları uyaran birisi yok muydu orada?
Hepsi, hepsi, hepsi var. Hepsi var ama o anlık işin bitimi tam saat beşte bitiriyorlar.
Buna rağmen oturdular. Burası Beyoğlu'nda Dünya Sağlık Sokak'taki Mustafa Bey apartmanı. Burası yüz elli yıllık bir bina. Anıtlar Kurulu'na devredildi. Bu aşamada da tadilat çalışmaları başladı. En üst iki katta yıkım çalışmaları vardı. İşçiler işini bitirdikten sonra hemen yıkım çalışmalarının devam ettiği katta dinlenmek istediler. Tam o sırada orada dinlenen işçilerin üzerine duvar çöktü.
Çatının altında oturmuşlar. Yıkımın olacağı yerde. Yani o tarafa doğru geliyor.
Evet.
O tarafta da yıkım olurken, yıkım olmadan önce işte çatının bir bölümü üstlerine doğru. Tam üstlerine değil, yanına düşüyor Allah'tan da.
Zaten çürük bir bölge miymiş?
Zaten çürük bir bölgede. Onun altında oturdukları için sıkıntı olmuş.
Bölgeye ambulans ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ölümden dönen üç inşaat işçisi hızla bina dışına çıkarıldı.
Binadan kopan beton parçalarını görüyorsunuz. Gürültüyü duyan çevredekiler ambulansa, sağlık ekiplerine haber verdiler. Ekipler içeriye girdiğinde üç işçi yaralıydı. Yaralı işçiler ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Olay sonrası inşaatta inceleme başlatıldı. beş yıl önce de aynı binada kaza yaşanmış, fotoğraf çekmek için binaya giren Polonyalı yirmi yaşındaki üniversite öğrencisi balkon demirlerinin kopması sonucu düşerek hayatını kaybetmişti.